Başlayalım mı?
Kaç kere alalım hocam önce.
Ee, çatışmalı süreç ve sokağa çıkma yasakları eğitim, eğitim alanında büyük darbe indirmiştir. Ee, biz eğitim hakkını konuşurken bugün yaşam hakkını konuşmak durumunda e, kaldık. Hem İ H D'nin hem T V'nin hem de Eğitim-Sen'in bölgede yaptığı gözlemler, incelemeler e, sonucunda e, büyük bir e, dehşet görüntüsü önümüze serilmektedir eğitim alanında. Ee, yaşanan sokağa çıkma yasakları nedeniyle on binlerce öğrencinin eğitim öğretim hakkı gasp edilmiştir. Ee, çocuklar ve sivil halk hedef haline getirilerek e, öldürülmüştür. Çocuk haklarına dair sözleşmenin altıncı maddesi her çocuğun yaşama hakkına sahip olduğunu ve devletin çocuğun yaşamı ve gelişimini güvence altına e, almakla yükümlü olduğunu belirtmesine rağmen eğitim öğretim birinci yarı yılı çocuk ölümlerinin en yoğun yaşandığı e, bir e, süreç olarak tarihe geçmiştir. iki bin on beş iki bin on altı eğitim öğretim yılının birinci yarısı sokağa çıkma yasağının olduğu ilçelerde fiilen kayıp bir dönemin yaşanmasına neden olmuştur. Cizre'de yüz dört okulda öğrenim gören kırk bir bin yüz yirmi yedi öğrenci, Silopi'de ise altmış sekiz okulda öğrenim gören otuz dokuz bin yirmi sekiz öğrenci olmak üzere toplam seksen bin iki yüz elli beş öğrenci ve iki bin dokuz yüz doksan bir öğretmen bu süreçten olumsuz etkilenmiştir. Milli Eğitim Bakanlığı her ne kadar telafi eğitim yapılacak iddiasında bulunsa da öğrenci ve öğretmenlerin bu süreçte yaşadıkları travma ve endişelerin telafi edilebilmesinin hiç kolay olmadığını düşünüyoruz. Siyasal iktidar eğitim sistemini kendi siyasal ideolojik hedefleri doğrultusunda biçimlendirme uygulamalarına hız kesmeden devam etmektedir. Eğitimin ticarileşmesi ve özelleştirilmesi denildiğinde akla gelen devlete ait eğitim kurumlarına çeşitli adlar altında para toplanması, özel öğretim kurumlarının kamu kaynakları ile desteklenmesi, eğitim politikalarının eğitim piyasa ilişkisine göre belirlenmesi ve halkın cebinden yaptığı eğitim harcamalarının belirgin bir şekilde artması gibi farklı uygulamalar geçtiğimiz eğitim öğretim yılında artarak sürmüştür. Devlet okullarına kaynak aktarması, aktarması gerekirken, devlet okullarının niteliğini artırması gerekirken temel liseler, temel liselere kaynak aktardı ve teşvik de etti. Daha önce dershanelerde çalışan öğretmenlerin temel liselerde çalışması bunda da etkili oldu. Veliler dershane öğretmenlerin daha başarılı olacağını düşünerek öğrencilerini yoğunluklu olarak temel liselere e, kaydediyor. Bunu biz e, hükümetin sorumluluğunda olduğunu düşünüyoruz. Geçtiğimiz yıllar içinde devlet okullarının sayısı belirgin bir şekilde azalırken her fırsatta kamu kaynakları ile desteklenen çeşitli muafiyet ve istisnalar ile açılması teşvik edilen özel okul ve ortaokul sayılarındaki artış artarak devam etmektedir. Velilerin çocuklarını özel okullara yöneltmesinde kamu eğitiminin kurumlarının dört artı dört nedeniyle Yaşadığı tahribat belirleyici olmuştur. E, Milli Eğitim Bakanlığı yüksek puanlı ve başarı oranı yüksek olan bazı okulları atama sisteminin dışına çıkararak bakanlığa kendi seçtiği okulları proje okulları ilan etme yetkisi vermiştir. Bakanlık önce büyük bölümü meslek ve İmam Hatip Lisesi olan yaklaşık yüz yetmiş okulu seçmiş. Ancak bu listenin iptal edilmesi üzerine yenisi hazırlanmış ve yenisi liste ile Türkiye'nin en önemli Anadolu ve Fen Liseleri proje okulları olarak belirlenmiştir.
Haberleri inşallah e, yedirmeye çalışırız. Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Biz teşekkür